Değerli bizi takip eden müşterilerimiz, bugün Gönen Karalar Çiftliği mahallesindeyiz. Karalar Çiftliği mahallesinde yedi yüz on metre imarlı, iki kat imarlı bir arsamız var. Gönen şehir merkezine üç kilometre mesafede, çok yakın, şehrin gürültüsünden uzak, böyle villaların olduğu kısımda yedi yüz on metre bir arsamız var. Hemen Gönen şehir merkezi, bakın ilerisi hemen görünüyor burada. beş dakika sürmüyor. Hemen şehre gidiyorsunuz. Hemen üst kısım Akçapınar Köyü. Şöyle gösterelim. Bakın güzel bir manzaraya hakim. Köyler burada görünüyor. Güzel bir dağ havası var. Esintisi var. Şehir merkezinden böyle biraz yüksekte, hemen köyün dibinde, tepenin hemen altında güzel esintili bir yer. Oksijen oranı güzel, temiz. Evet, şimdi burada <clears throat> arsamız burası. Gösterelim şöyle. Arsamız burası. Arsamıza ilk sahibi buraya bir temel atmış. Bakın e, e, demirden direkler görünüyor. Yerimiz hemen sınıra kadar, yanında bakın iki katlı bir var. Birisi ev yapmış buraya. Hemen oraya kadar dayanıyor. Böyle bir gelelim. Arsamızın içine doğru bir girelim. Evet. Gel Aziz abi gel. Evet, bakın orada etrafı çevrili zaten. Etrafı çevrili. Hemen yanında evler var. Bakın şuraya da iki katlı bir ev yapılmış. Böyle gel, biraz daha gel. Yerimiz düz. Gel böyle Aziz abi. Gel gel. Korkma. Evet, yerimiz düz. Bu şekilde karşıdaki e, sete kadar gidiyor. Buradan da hemen bu binanın yanına kadar, böyle bir metre berisine kadar gidiyor. Evet. Buraya yine birisi ev yapmış. Bakın az önce de gösterdik. Bu şekilde ister yazlık olarak, ister yazlık olarak kullanılabilir. İster burada daimi kalınabilir. İki kat güzel, ister dubleks, ister iki kat ayrı ayrı yapılabilir. <clears throat> Güzel bir, dediğim gibi güzel bir havası var. Şehre çok yakın. Bu şekilde ileriye dönük yatırım amaçlı da alınabilir. Evet, burası Balıkesir Emlak tarafından satılacak. Sizi Gönen'e, ofisimize bekliyoruz. Biz Gönen'deyiz. YouTube'dan bizi takip ediyorsunuz. Beğenileriniz için teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar diyorum. Evet, arsamızı şöyle bir son bir kez gösterelim. Bakın bu şekilde buraya kadar gidiyor. Buradan dönüyor.
Evet, bu şekilde aracı park ettik. Bakın köyler yukarıda. Güzel, tabiatı, doğası güzel. Hafif esintili bir yer. Hafif böyle yukarıda kalıyor. Esintisi daima oluyor. O yönden de güzel. Evet, bu şekilde arsamız. Evet, bugünlük bu kadar.